Bakıyorum da bir haftayı ayrı deviremedik daha. Delicesine severdim ve yoktu sözlerimde yalan. Bir yerden gözüme iliştir bir özledim falan. Birkaç fotoğrafına baktım dün, gördüm gözlerinde bahar. Yalnızca çalan notalar anlayan bu garibi. Anlam veremiyorum haliyle birkaç gündür bir garibim. Ve sevemedim bu durumu hiç. Rahmetli dedem derdi zaman sevdiğin gidince durur imiş. Toprağın şad olsun dede, yanına gömeceğim. Gerek Ademoğlunun gerek yarın zulmünü de. İşlediğim haramlar dağılıyor bu ciğerimi be. Rabbim al yanına beni, unutuyorum iyi ilmimi hep. Huzuru bulan kalbimi çürütüyorsun usulca. E hep haklısın tabii ben konuşmayıp susunca. Ben geçmişime pusunca anlayacaksın içtiğin bir şarabı bütün anılarla kusunca. Belki bir daha şarkı yapmam, belki nefes dahi alamam. Ne senin için söz ne de müzik falan yapamam. Belki yaşım on dokuz, belki elli, belki otuz, ne olacağını kim bilir. Bir gün varız bir gün yokuz. Senin hakkında düşündüğüm hiçbir şeyi bilmiyorsun. Beni ne kadar sevmesen de sürekli dinliyorsun. Sen bu kalbi merdivenden inmiyorsun. Neden demiyorsun bir kez bile, içime sinmiyorsun. Alıştı bütün şarkılar yazmaya veda metni. Bütün kalbimdeki aşkı sana itham ettim. Ya sen ne yaptın? Ne söyledin, ne yad ettin? Neyse boş ver, bütün hakkımı ben helal ettim. Bekle biraz yazdığım bu burada dursun. İnsanız elbet, bırak da biraz kusurlar olsun. Lisanım susup da dursun, buzunla donsun. Gidiyorsun demek güzel gözlüm, uğurlar olsun. Bana bakma belki günlerce arkamdan içerim. Belki dayanamam, belki bu diyardan göçerim. Beddua etmeyeceğim, demiyorum yerimde olmasın. O tatlı gülüşün ömür boyu yüzünden eksik olmasın. Eyvah bitti, sen gittin, dostlar gitti. Kimsem yok senden başka benim, itham et bir. Birçok yoldaşıma ben bitmez diye iddia ettim. Ve bu yazdığım bir şarkı değil, ruhen intihar metni. Ne yaparsan yap fakat yaşa anı ruhunda. Ne diyeceğim melekler bana yari sorduğunda. Gördüm hayatı da zorluğu da ve unutmadan rüzgar sürekli kokunu taşıyor. Bu yüzden canım burnumda. Aşkı bulduğumda soğuktu, beni ısıtmazdı. Benim nedense yazım kış, kışım yazdı. Gözlerim ışıldardı, e ne bileyim ben. Sevginin biteceğini bilsem kısıtlardım.